Herkese merhaba sevgili dostlarım. yediden sekize L G S yaz kampında bugün üçüncü günümüzde oran ve orantı kavramlarını sizlerle beraber en ince ayrıntısına kadar işleyeceğiz, tekrar edeceğiz. sekizde kullanacağımız en önemli konu ve kazanımlardan biridir sevgili arkadaşlar. Tabii bundan sonraki dersimizde doğru orantı ve ters orantıdan da bahsedeceğiz ama oran ve orantıyı bilmeden, öğrenmeden doğrusunu veya tersini <laughs> zaten bulamayız, çözemeyiz arkadaşlar. O yüzden bugünkü dersimiz inanılmaz önemli ve kıymetli diyelim. Hızlı bir şekilde dersimize geçelim. Elimizde kalem, önümüze notlar. E ne diyoruz? Ne diyoruz? Gelsin sorular. İlk olarak oran kavramından bahsedeceğiz arkadaşlar. Hocam oran nedir? Arkadaşlar oranın zaten ne olduğunu biliyorsun. Bu ilk defa senin öğrendiğin veya ifade ettiğimiz bir şey değil. İfademiz ne arkadaşım? İki çokluğun birbirine bölünerek karşılaştırılmasına biz oran diyoruz. A ve B sayılarını birbirine oranladığımızda kesirli yazabiliriz. Böyle iki nokta koyarak bölü şeklinde yazabiliriz. A bölü B şeklinde gösterebiliriz. üçün beşe oranını nasıl göstereceğimizi ifade ettiğimiz konu anlatım kısmında görebiliriz arkadaşlar. Sadece verilmiş olan iki tane değerimizi biz birbirine böldüğümüz zaman aslında oranlamış oluyoruz. Nasıl? Emre kırk yaşında, Melike otuz beş yaşındadır ifadesinde biz kırk bölü otuz beş olarak ifade edildiği ile oranlamış oluyoruz değerlerimizi. Hocam kırk bölü otuz beş yazdık ama bu değerlerimiz böyle kalabilir mi? Hayır arkadaşlar, sadeleştirebiliriz. Gördüğünüz gibi burada beş ile sadeleştirdiğimiz zaman sekiz bölü yedi olarak ifade edebiliriz. Genelde biliyorsunuz her zaman cevaplarımızda verilmiş olan ifadelerimizin en sade hali vardır. Bunu da unutma sevgili arkadaşım. O yüzden oranlayacağımız değerlerimizin oranladıktan sonraki ifadesinde mutlaka en sade halini bul. İki tane verilmiş olan değeri biz birbirine böldüğümüzde oran elde etmiş oluyoruz. Oranlamış oluyoruz. Bakın yirmi santim uzunluğundaki bir ip birinin uzunluğu sekiz santim olacak şekilde iki parçaya ayrılıyor. O zaman biri sekiz, diğeri on iki santim olması lazım. E sekiz bölü on iki birinci parçanın ikinci parçaya oranıdır ve biz bunu iki bölü üç olarak da ifade edebiliriz. Diyelim konu anlatım kısmından etkinliğimize geçelim. Etkinliğimizde ne diyor? Bir torbada on kırmızı, sekiz mavi, altı sarı bilye vardır. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayalım diyor. Kırmızı top sayısının yani onun mavi top sayısına oranı yani sekize oranı nedir diyor. Hocam ben bunları bir de iki ile sadeleştirdiğimiz zaman elde edeceğimiz değerimiz ne? beş bölü dört bitti. Mavi top sayısının kaç mavi top sayısı arkadaşım? sekiz. Toplam top sayısına oranı he, on artı sekiz artı altı diyoruz. Toplam top sayısını yirmi dört buluyoruz. sekiz bölü yirmi dört dediğimiz zaman bu iki ifademizi sekize sadeleştirdiğimiz zaman bir bölü üç değerini oranını elde edebiliriz. Sarı top sayısını, sarı top sayısı kaç tane arkadaşım? Bakalım.
altı tane sarı topumuz var. Diğer topların sayısına oranı, yani mavi ve kırmızının toplamı, yani on sekize oranı nedir diyor. altı ile biz bu ifadelerimizi sadeleştirdiğimiz zaman bir bölü üç değerini elde ediyoruz. D şıkkına ne diyor arkadaşım? Toplam top sayısının, ki biliyoruz kaç? yirmi dört. Kırmızı top sayısına yani ona oranı nedir diyor. iki ile sadeleştirdiğimiz zaman da on iki bölü beş ile ifademizin en sade halini bulabiliriz sevgili arkadaşım. Aşağıdaki sorularımızda hızlı bir şekilde geçelim. Bir araç üç saatte üç yüz otuz kilometre yol alırsa bir saatte kaç kilometre yol alır diyor. Ya arkadaşım bak, üç saatte üç yüz otuz kilometre gitmiş, bir saatini soruyorsa eğer biz burada üç yüz otuzu üçe bölmemiz lazım. Bu bölme işleminin sonucu yüz ondur. Birinci sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Devam ediyorum. Oranı iki bölü yedi olan iki doğal sayının toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Hocam sayılarımızdan biri küçük olanımız iki, büyük olanımız yedi. Bunların toplamı, bunları biz topladığımız zaman iki artı yediden kaç oldu? dokuz. Hangisi olabilir diyor. dokuzun katı olması lazım. otuz, kırk iki ve kırk sekiz dokuzun katı değil. Ama otuz altı dokuzun dördüncü katı olmasından dolayı sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır arkadaşım. Devam ediyorum üçüncü sorumuz. Özdeş mavi ve kırmızı toplarımız var. Kırmızı topların sayısının toplam top sayısına oranı. Bak kırmızının toplama oranı, bak toplam top sayısına oranı iki bölü beş. Güzel. Hocam o zaman kırmızıdan iki tane var. Toplam ise beş tane topumuz var. E maviyi bulmak istiyorsak eğer, maviyi bulmak istiyorsak beşten ikiyi çıkartırız, üç deriz. E ne diyor bize? Mavi top sayısının kırmızıya oranı. E maviden üç tane var, kırmızıdan iki tane var. üç bölü iki oranımız hayırlı uğurlu olsun. Bir müzik kursundaki kız öğrenci sayısının erkek öğrenci sayısına oranı üç bölü yedi. O zaman ne diyeceksin hocam? üç tane kız öğrenci var, yedi tane erkek öğrenci var. Ne diyor? Toplam öğrenci sayısının. Hocam toplam öğrenci sayısı kaçtır? ondur. üç ile yediyi topladığımız zaman erkek öğrenci sayısına oranı on bölü yedi dediğimiz zaman sorumuzun doğru cevabını C şıkkı olarak vereceğiz sevgili arkadaşım. Hemen de hızlı bir şekilde diğer sayfamıza geçeceğiz arkadaşım. Bakalım sorularımız bizlere neler diyor. İnanılmaz efsane sorular, müthiş tekrar ediyoruz. Emir'in şimdiki yaşı yirmi, Deniz'in şimdiki yaşı yirmi sekiz. Buna göre dört yıl sonra, e dört yıl sonra Emir kaç yaşında oldu arkadaşım? yirmi dört. dört yaş daha büyüdü bu arkadaşımız. Deniz yirmi sekizi dört daha eklediğimiz zaman kaç oldu arkadaşım? otuz iki yaşında. Emir'in Deniz'in yaşına oranı. Yani yirmi dört bölü otuz iki diyoruz. Bu iki ifademizi de sadeleştirdiğimiz zaman üç bölü dört değerini elde ediyoruz. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. yirmi soruluk bir testte tüm soruları cevaplayan Uras'ın doğru cevap sayısının yanlış cevap sayısına oranı yedi bölü üç. Yani doğru bölü yanlış dediğimizde yedi bölü üç oluyor. Hocam o zaman yedi tane doğrumuz var, üç tane yanlışımız var. Topladığımız zaman on. yedi arkadaşım, toplam yirmi soru var ya. O zaman buradaki doğru ve yanlış sayılarımızın iki katını almamız lazım. on dört artı altı dediğimiz zaman zaten yirmiyi elde ediyoruz.
Doğru cevapladığı soru sayısı kaçtır arkadaşım? on dörttür diyebiliriz. Gayet kolay, gayet basit diyebiliriz. Üçüncü sorumuzda bana diyor ki arkadaşım bu iki şeklimizin, geometrik şeklimizin biri dikdörtgen, biri kare. Alanları oranı nedir? Hocam sekiz çarpı üç diyorum yirmi dört. Güzel. altı çarpı altı diyorum. Alanım otuz altı. Hemen yirmi dördü otuz altıya oranlıyoruz. Bu iki değerimizi on iki ile sadeleştirdiğimiz zaman iki bölü üç ile sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır dedik. Geldik diğer sorumuza. Bak bak bak. Efsane sorularımıza devam ediyoruz. A ile B noktası arasındaki uzaklığın B ile C noktasındaki arasındaki uzaklığa oranı üç bölü iki. Yani bura üç, bura ikiymiş arkadaşım. E tüm yolun uzunluğunun yani iki artı üçün beşin A ile B noktaları arasındaki uzaklığa oranı yani beş bölü üç. E tamam hocam, <laughs> cevap çıktı zaten. Cevabımız C şıkkı arkadaşım. Bir sepette üç elma dört armut vardır. Bu sepete kaç elma daha konursa sepetteki elma sayısının armut sayısına oranı dört olur. Hocam elmanın armuta oranının iki olmasını istiyoruz. Elimizdeki armut sayısı dört. Peki hangi sayıyı dörde bölersem iki olur? Bak çok basit bir soru. Hangi sayıyı dörde bölersem iki olur? E tabii ki hocam sekiz. Elmamızın sekiz olması lazım. E zaten üç tane elma yok mu? Var. O zaman sekizden üç çıkarttığımız zaman beş elma daha eklersek istediğimiz oranı elde etmiş olacağız. Altıncı soru. Yukarıda verilen karelerden kaç tanesi sarıya boyanırsa boyalı karelerin sayısının boyasız karelerin sayısına oranı bir bölü iki olur. Önce kaç tane kare var sayalım mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane bizim neyimiz var arkadaşlar? Karemiz var. Yazıyoruz. on beş tane karemiz var. Şimdi boyalı ve boyasız diyelim. Şöyle yazalım. Boyasız oranı bir bölü ikiymiş. E, tamam. Bir tane boyalı var o zaman. Bak bir tane boyalı var. Bir, iki tane de boyasız var. Bak boyasız da iki tane. Topladığım zaman kaç? üç. Ama toplam kaç tane karemiz var? on beş. üçün kaçıncı katını alırsan on beş olur? E hocam beşinci katını alacağız. O zaman burayı beş ile çarp. O zaman burayı beş ile çarp. Burayı beş, burayı on elde ediyoruz. Topladığımız zaman da on beş değerini elde ediyoruz. O zaman kaç tane karemizi boyamamız lazım? Boyalı kare sayısını soruyor. beş tanesini boyamamız lazım diye biliriz sevgili arkadaşlar. İnanılmaz, efsane, kolay bir konuydu. Nereye geliyoruz şimdi? Şimdi orantı kavramına geliyoruz. Hocam bu orantı nedir? Bak arkadaşım var ya, okulda benim en çok kullandığım kelimelerden biridir. Burada bir şey öğreneceksiniz. Zaten biliyorsunuzdur ya. Bilmiyorsanız yıkılırım buraya. Gerçekten biliyor olmanız lazım bu kuralı. Ney bu kuralım hocam? İçler, dışlar çarpımı. Birazdan bunu çok bol bol kullanacağız. Birbirine oranı verilen iki çokluktan biri verilirse sadeleştirme veya genişletme işlemiyle diğer çokluğun değeri bulunabilir. Örneğin diyor A'nın B'ye oranı iki bölü üçtür. A on altı ise B kaçtır diyor. Bakın arkadaşlar A bölü B iki bölü üçe eşit. A kaç olmuş arkadaşım? on altı. on altı olabilmesi için ikinin kaçıncı katını almışız? sekizinci katını. O zaman üçün de sekizinci katını alıyorsun. yirmi dört. Buradaki oranımız değişmiyor. Bak oran değişmiyor. Payın hangi katını alıyorsa paydanın da aynı katını alman lazım. Bu yüzden B'nin değerini yirmi dört buluyorsun.
İki veya daha fazla oranın eşitliğine biz orantı diyoruz. A'nın B'ye oranı C'nin D'ye oranına eşitse A bölü B eşittir C bölü D şeklinde gösterilebilir. Ama burada en çok kullandığımız kuralımız ne arkadaşım? İçler dışlar çarpımı. Ne hocam bu içler dışlar çarpımı? Bak şu hareketi bol bol yapacağım arkadaşım bak. Bu hareketimiz içler dışlar çarpımı. Yani A ile bak buradaki olayımız A ile D'nin çarpımı B ile C'nin çarpımına eşittir. Ya da A B eşittir C D diyebiliyorsak iki verilmiş oranı en sade haline getiriyorsun. En sade haline getirdiğin zaman birbirine eşit oluyorsa burada bir orantı var diyorsun arkadaşım. Orantının mantığı neymiş? Bak tekrar söylüyorum. Orantı dediğimiz şey iki tane verilen oranın birbirine eşit olmasıdır. Burada içler dışlar çarpımını kullanabilirsin. A ile D'nin çarpımı B ile C'nin çarpımına eşittir diyebilirsin. Ya da verilen iki tane oranı en sade haline getirip buradaki iki tane değerin birbirine eşit olduğunu gösterebilirsin. Mesela iki bölü üç altı bölü dokuza eşit mi? İçler dışlar çarpımı yap. altı çarpı üç on sekiz, dokuz çarpı iki on sekiz. Hayırlı uğurlu olsun. İçler dışlar çarpımına uydu mu? Uydu arkadaşım. Bu mantıkla bilinmeyenleri bulabiliriz. Gel etkinlik kısmına gel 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 gel. Bak ne diyor? X'in değerlerini bulalım. Bir katını alabilirsin. İki içler dışlar çarpımı yapabilirsin. Bak burada katını al. yedinin kaçıncı katı yirmi bir. Hocam üçüncü katı. O zaman x'i bulmak istiyorsam beş çarpı üç dersem hayırlı olsun on beş diyebilirim. Hocam altı ve dokuz bak bunlar hiçbir şekilde birbirinin katı değil. Birbirinin katı değilse içler dışlar çarpımı yapabilirsin ya da altı bölü dört ifadesini en sade haline getirebilirsin. İçler dışlar çarpımı yapalım. dört ile dokuzun çarpımı altı ile x'in çarpımına eşit. dört ile dokuzu çarptığımız zaman otuz altı eşittir altı çarpı x diyoruz. X'in değeri kaç oluyor arkadaşım? altı. Çünkü altı ile altıyı çarptığımız zaman elde edeceğimiz değerimiz otuz altı olacaktır. Geldik C'ye. Bak burada sadeleştirmeyi göstereyim. Hocam yirmi bölü otuz, ona böldük iki, ona böldük üç. üçün sekiz olabilmesi için dördüncü katını almamız lazım. O zaman üçün de dördüncü katını alalım. X'in değeri üç çarpı dörtten kaç olacak arkadaşım? on iki. Hayırlı uğurlu olsun. Bu kadar. altının burada dördüncü katı yirmi dörttür. O zaman biz burada birin de dördüncü katını alacağız. X kaç arkadaşım? bir çarpı dörtten dört değerine eşittir diyebiliriz. Etkinliklerdeki birinci kısmımızı bitirdik. İkinci kısım ne diyor? İkinci soru. Anıl'ın bir günde çözdüğü soru sayısının Çınar'ın bir günde çözdüğü soru sayısına oranı beş bölü yedi. Vay. Hemen Anıl bölü Çınar diyelim, beş bölü yedi. Tamam. Çınar bir günde yüz on iki adet soru çözüyormuş. Helal olsun Çınar'a. Nasıl başardı bu kadar garip bir soru sayısına ulaşmayı? Hocam buraya yüz on iki diyelim. Peki Şimdi buna göre Anıl kaç tane soru çözmüştür? Bak yedinin kaçıncı katı yüz on iki olabilir? Bunu bulman lazım. yüz on ikiyi yediye bölebilirsin. Çok problem değil. Sana kalmış bu. Hocam burada kaç katı var? yedinin on altıncı katını alırsak eğer biz yüz on iki değerini elde etmiş olacağız. yüz on ikiyi yediye bölerek de bulabilirsin arkadaşım. O zaman Anıl'ın çözdüğü soru sayısını bulmak için beş ile on altıyı çarpmam lazım. Bu çarpma işleminin sonucu da kaçtır arkadaşım? seksendir diyebiliriz. İkinci sorumuzu böylelikle bitirdik. Geldik aşağıdaki kazanım sorularımıza. Hangisi bir orantı oluşturur? Yapıştır arkadaşım içler dışlar çarpımını. Bak yapıştır. Yapıştır, eğer birbirine eşit çıkıyorsa orantıdır. A şıkkındayız. Hemen içler dışlar. Hocam beş çarpı on eşittir iki çarpı yirmi beş oluyor mu? beş çarpı on elli, e iki çarpı yirmi beş elli. Hayırlı uğurlu olsun. Direkt A şıkkından bulduk cevabımızı. Birbirine eşit olması bir orantı oluşturacaktır arkadaşım. İkinci sorumuz. İçler dışlar çarpımı yapabilirsin bir ya da daha güzel bir yöntem. Hocam on beşi ve yirmi beşi beşe bölelim. beşe böldük üç, beşe böldük beş. üçün kaçıncı katı altı arkadaşım? İkinci katı. O zaman biz burada beşin de ikinci katını alırsak x eksi iki değeri beş çarpı ikiden yani ona eşit midir? Evet eşittir. O zaman x'e on iki değerini vermem lazım ki sonucumuz on olabilsin. Buna göre x'in değerini biz on iki diyebiliriz arkadaşlar. İnanılmaz, basit, kolay bir soruydu. İki sayının oranı iki bölü yedidir. Küçük sayı on dört olduğuna göre. Hocam küçük sayının büyük sayıya oranı iki bölü yediymiş. E küçük sayının bana on dört olduğunu söylemiş. ikinin on dört olabilmesi için yedinci katını alıyorum. yedinin de yedinci katını almam lazım ki büyük sayıyı bulalım. yedi çarpı yedi dediğimiz zaman kırk dokuz ile beraber sorumuzun doğru cevabını C şıkkı olarak buluyoruz. Bir kümesteki tavuk sayısının kaz sayısına oranı. Arkadaşlar bak tavukların kaz sayısına oranı beş bölü iki. Kümeste yirmi tane tavuğumuz var. O zaman beşin kaçıncı katı yirmi? dördüncü katı. Hocam biz ikinin de dördüncü katını almamız lazım ki kaz sayısını bulalım. dört çarpı ikiden değerimizi sekiz olarak bulduk. Hayırlı uğurlu olsun dedik ve diğer testimize geçtik. Efsane, inanılmaz altı tane sorumuz var. Çözüyoruz. Bitiriyoruz arkadaşım. Gönderiyoruz kitabımızı. Aşağıda dikdörtgenin burada rengimizi mavi kullanalım. Kırmızımız var çünkü. Renk tonları ayrı olsun. Kısa kenar uzunluğunun uzun kenar uzunluğuna oranı iki bölü beş. Kısa kenarımız sekiz. Bak buralar sekizmiş arkadaşım. Kısa kenarımız sekiz. Bana diyor ki adam kısanın uzuna oranı iki bölü beş ve kısa kenar uzunluğumuzun da sekiz olduğunu söylemiş. E ikinin kaçıncı katını alırsak sekiz olur? Dördüncü katını. O zaman biz beşin de burada dördüncü katını almamız lazım ki uzun kenarımızı bulalım. beş çarpı dörtten değerim kaç? yirmi. O zaman burada uzun kenarım yirmi, yirmi. E bana diyor ki dikdörtgenin çevresi nedir? Çevre ne? Kısa kenarla uzun kenarı topla, al iki katını. Hocam yirmi ile sekizi toplayıp iki ile çarptığımız zaman iki çarpı yirmi sekizden elde edeceğimiz değerimiz elli altıdır. Hayırlı uğurlu olsun. Sorumuzun doğru cevabına B şıkkı diyebiliriz. İkinci soru.
Bas bas bağırıyor. İçler dışlar çarpımı, içler dışlar çarpımı. Hocam hemen bir içler dışlar çarpımı dört çarpı x eksi iki eşittir üç çarpı x artı bir diyoruz. üçü ve dördü parantez içerisine bir güzel dağıtıyoruz arkadaşım. Bu dağılma işlemi sonucu dört x eksi sekiz eşittir üç x artı üç. Evet, denklem çözeceğiz. Şimdi geldik buraya. Hocam üç x'i al buraya. Eksi sekizi al buraya. dört x eksi üç x eşittir üç artı sekiz. X'in değeri on bir ile sorumuzun doğru cevabını C şıkkı olarak bulacağız sevgili arkadaşım. Gayet easy, kolay bir soru. Bizi çok yoracak bir soru değil. Ebru bir kitabın elli sayfasını okuduğunda okuduğu sayfa sayısının kalan sayfa sayısına oranı on bölü on üç oluyor. Bak okuduğu diyelim, kalan diyelim. Kaçmış? on bölü on üç. Ne kadar okumuş arkadaşım Ebru burada? elli sayfa okumuş. Hocam bak beşinci katını alırsak eğer biz burada elli elde ediyoruz. O zaman on üçün de beşinci katını elde etmem lazım ki kalanı bulalım. on üç çarpı beş dediğimiz zaman altmış beş elde ediyoruz. E zaten kalan sayfa sayısını bana sorduğu için sorumuzun doğru cevabını A şıkkı olarak bulabiliriz. Efsane soru çözümleriyle devam edelim. Bir berber müşterilerin bazılarına saç tıraşı, bazılarına sakal tıraşı yapmıştır. Bu müşterinin sayılarının birbirine oranı iki bölü yedi. O zaman şöyle diyelim mi? Buraya saç diyelim, buraya da sakal diyeceğiz. Nasıl yazacağız arkadaşım? Dur, sakal yazalım buraya. Neymiş oranımız? iki bölü yedi. Hocam sakal tıraşı olan müşteri sayısı on dört. Lan sakalı da boşuna yazdık. Buraya da on dört diyelim. Arkadaşlar bak yedinin ikinci katını aldığımızda on dört, ikinin de burada ikinci katını aldığımızda kaç kişinin saç tıraşı olduğunu bulabiliriz. iki çarpı ikiden dört ile sorumuzun doğru cevabını D şıkkı olarak verdik. Harika. Beşinci sorumuzdayız. Burada istersen içler dışlar çarpımı yap ya da sana gösterdiğim yöntemi kullan. Hocam burada ondalıkla uğraşmak istemiyoruz. onla genişletelim. onla genişlettiğimiz zaman altı bölü kırk değerini elde ediyoruz. üç bölü x'e eşit. İçler dışlar çarpımı yapabilirsin. Harika gelebilir. Hocam içler dışlar çarpımı yapıyorum. kırk çarpı üç eşittir altı çarpı x diyorum. Burası yüz yirmi eşittir altı çarpı x. Her tarafı bir güzel altıya bölelim. altıya böldüğümüz zaman x'in değeri yirmidir. Sorumuzun doğru cevabı da D şıkkıdır diyebiliriz sevgili arkadaşım. Ve geldik bu dersimizin de son sorusuna. İnanılmaz güzel bir soru. Bir araç deposunun boş kısmının dolu kısmına oranı. Bak hemen yazıyorum. Boşun doluya oranı iki bölü üçtür. Bu araç deposundaki yakıt miktarı ile yüz seksen kilometre yol gidebilmektedir. Vay, yani dolu kısmıyla dolu kısmıyla yüz seksen kilometre yol gidebilmektedir. Depo tam doluyken en fazla kaç kilometre yol gidebilir? üçün kaçıncı katını alırsan yüz seksen olur. E hocam burada altmışıncı katını almam lazım. O zaman boş kısmı hesaplayabilmek için altmış çarpı iki diyorum. yüz yirmiyi buluyoruz. Dolu kısmıyla yüz seksen gidebiliyorum. Boş kısmı da eğer dolu olsaydı yüz yirmi kilometre gideceğim.
yüz seksen artı yüz yirmi dediğimiz zaman elde edeceğimiz değerimiz üç yüz kilometre. Buna göre de sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır diyebiliriz dedik. Kalemimizi bırakabildik sevgili arkadaşlarım. Evet, yediden sekize geçen L G S iki bin yirmi altı tayfam. Bugün sizlerle beraber oran ve orantı kavramını bitirdik. Üçüncü günümüzü tamamladık. Yarın dördüncü günümüz ile sürecimiz devam edecek diyelim. Bunun için bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın diyelim. Bir başka konu anlatımı soru çözümü videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıcakla kalın sevgili dostlar.
Çopur Hoca, herkes öğrenir sonunda. Matematik çok kolay. Sayılar dans ederken Çopur Hoca.